Diyemedim onu cemaata. Şimdi bu vesileyle söylüyorum. Bu Ayetel Kürsi duası diğer ibadetlerde de yapılıyor. Ne demek? Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ukaddimu ileyke beyne yedey külli nefesin ve lemhatin ve lahzatin ve tarfetin yatribu bi ehlüs-semâvâti ve ehlül ardı ve külli şey'in ve fî ı'lmike kâ'inün ev gad kân ügaddimü ileyke beyne yedey zâlike külli Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha'da okursan, kelime-i tevhid de okursan, Ayetel Kürsi hakkında hadis ama bu okunuyor. Bunun manası ne? Şimdi Ayetel Kürsi okuyacaksın ya veya Fatiha okuyacaksın veya La ilahe illallah diyeceksin. Dikkat et, size bir hazine söylüyorum. Hazine. Diyorsun ki ya Rabbi her nefesin, her saniyenin, her göz kırpışımın ve gök ehliyle yer ehlinin göz kırpmalarının ve senin ilminde bugüne kadar olmuş veya olacağını bildiğin her şeyin öncesinde okuyorum. Bismillah. Ne kadar okumuş oluyorsun Ayetel Kürsi? Bir kere. Ama manaya göre ne kadar okumuş oluyorsun? Her nefesin, her saniyenin, gök ve yer ehlinin göz kırpmalarından her kırpışın, gök ve yer ehlinin. Sırf balıkları hesap etsen yanar ortalık. Senin ilminde olmuş veya olacağını bildiğin her şeyin öncesinde okuyorum. Adem babamızı değil, dünyanın yaratılışını değil, daha ilk Efendimizin nurunun yaratılışından başlıyor. Kıyametin sonuna kadar bitmiyor. Niye? Cennet cehennem var. Cennet cehennem ne kadar? Sonsuz. Her şeyin öncesinde okuyorum. Ne okuyorum? İşte Elhamdülillah Rabbil Alemin diyorsun veya kelime-i tevhid. O zaman o la ilahe illallah kaç kere okunmuş oluyor? Allah! Şimdi bunun kaynağı ne? Şimdi bunun kaynağı Ahmed İbni İdris Hazretleri bunu yapıyor ama kaynağı hadis-i şerif. Çünkü hadis-i şerif ne hakkında var? Ayetel Kürsi hakkında var. O da ona ilham gelmiş, öbür zikirlerin önüne de koymuş. İlhamla. Ama Ayetel Kürsi hakkında ne var? İbn Abbas Hazretlerinden rivayet ediliyor. Allahu Teala buyuruyor. Hakimi Tirmizi çok büyük zat. Meşhur Tirmizi değil bu. O meşhur Tirmizi'den de evvel. Hakimi Tirmizi ya evvel ya muasır. Nevadirul Usul sahibi. Büyük muhaddis ve veli. Şah Nakşibendi Hazretleri 30 sene onun ruhaniyetinden terbiye oldum buyuruyor. Kabrini ziyaret ettik Tirmiz'de. Onun kitabında geçiyor. Bu hadis sahihtir. O büyük muhaddistir zaten. Yani meşhur Tirmizi gibi. Gün ve gece kaç saat? 24 saat. Mevla buyuruyor bunu. Gün ve gece kaç saat? 24 saat. Bir kimse bu duayı okuyup da peşine bir kere Ayetel Kürsi okursa, namazdan sonra Ayetel Kürsi okuyoruz ya, Allah kabul etsin, okuyorsunuz. Fakat nasıl okuyorsunuz, harfleri nasıl çıkarıyorsunuz, manayı düşünüyor musunuz falan, neyse Allah kabul etsin. Biraz dikkatli olmanızı rica ederim tabii. Bu duayı başında okuyup da elhamdülillah hiç terk etmem. Her namazdan sonra. Bu duayı okuyup da okursanız ne oluyor? Şimdi size ne anlatacağım? Aslında size büyük bir kar öğretmiyorum. Size ne kadar zarar ettiğinizi öğreteceğim.
Sizin kârdan, ya hoca efendi adam Ayetel Kürsi okumuyor, sen bana okuyana karışıyorsun. Ya ona bakarsan öbürü namaz da kılmıyor. Öbürü abdest de almıyor, öbürü inanmıyor. Sen niye kötüden emsal alıyorsun kardeşim? Sen bunu okuyandan emsal al, kârdan ne kadar zarar ettiğini söyleyeceğim. Kârdan yazık değil mi sana? Kaç senedir Ayetel Kürsi okuyorsun? Bu duayla okusaydın ne kazanacaktın? Bu duayı okumadan okuduğun için ne kaybettin? Lütfen senin hesap makineleri ve bilgisayarların bunu hesap edemez. Çünkü ben söyleyeceğim şimdi. Hesap edemez ama neyse ufak tefek bir günlükten hesap yap sen bir günlük. Zararına bak. Gece ve gündüz. Hadis, Mevla buyuruyor. Hadisi kutsi bu. Bu kaynak hadis kaynağında ha. Rüyada zuhuratta değil, hadis kaynağında. Gün ve gece 24 saattir. Bu saatlerden her birinde bu duayı Ayetel Kürsi'nin başında bir kere okuyan kişiden bana ne olur? 70 milyar. Dua kitabında bunu yanlış yazmışım biliyor musun? 70 milyon yazmışım. Onu burada düzelttim. Yanlış yapmışım işte. Şimdi seb'une elf elf, seb'une elf 70 bin demek. Elf elf 1 milyar demek. Seb'une elf elf 70 milyon yazmışım. Halbuki seb'une elfi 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 hasene. Ne oldu? 70 milyar oldu. Çünkü iki tane elf olsaydı milyon olacaktı, 3 olunca milyar oldu. Bir kulum bu duayı okursa Ayet-el Kürsü'den evvel 24 saatin her bir saatinde o kulumdan bana, Mevla mekandan münezzeh ama kabul makamıma demek buyurmak istiyor. Her saatte 70 milyar hasene gelir. 70 milyar hasene. Hadis kutsi. 24 ile çarpıyorsun 70 milyarı. Bir günü buluyorsun. Belki bunun hesabını yaparsın. Kaç senedir Ayetel Kürsi okuyorsun? 40 senedir. Bunu da 40'la çarparsın. Belki sıfırlar yeter. O kadar sıfır varsa yetebilir. Belki kendi zararını bulmanı söylüyorum. Ne kadar zararım var. Şimdi neyse zararın neresinden dönersek kâra geçeceğiz inşallah. Ama bundan sonrasını hesap edemezsin. Çünkü ne diyor? Hatta yunfeka fis-suri ve teştegilül melâike. O her gün saat başı 24 ile çarpmıyoruz. Saat başı 70 milyar hasene geliyor ya her gün. Ne zamana kadar geliyor bu? O gün bitince bitmiyor. Sura üfürülene kadar.
Sura ve teştegilül melâke, melekler de bunun sevabını yazmakla meşgul olur. Sura, sen bir kere okuyorsun Ayetel Kürsi'den evvel, peşine ne oluyor? O günün 24 saati değil, sura üfürülene kadar her saat 70 milyar hasene ondan bana yükselir. Arkadaşlar, bu hadis çok kıymetli bir muhaddisin kitabında geçiyor. Bu rüya ve zuhurat değil. Kaynak verdim ben burada. Bu kadar büyük kar varken ahirette, şu dünyada her şey mangıra bağlı. Kaç para lazım size? 40 trilyon. Şimdiki yeni parayla. Yeni parayla 40 trilyon, 80 trilyon, katır trilyon, katır neyse işte katır matır diyorlar. İsviçre'nin bankaları da bitsin. Bütün dünyanın darphaneleri çalışsın arkadaş. Bana yetmez yani, harcayacak yerim var ha, merak etmeyin. Çok iş var. Siz merak etmeyin, siz parayı getirin. Şimdi para yetmiyor. Ya adamın diyorlar şu kadar milyar doları var. Bu bunu yese yiyemez, içse içemez. Ne lazım bu? Hala da kazanmaya uğraşıyor. Neden hala kazanmaya uğraşıyor? Dünyaya iman etmiş çünkü. Çünkü dünyada her şey mangıra bağlı. Ona iman etmiş. Onun için o para lazım ona. Doydum demez o. İki aç doymaz. İlim açı, dünya açı. Ha, sen ahirete iman etmişsin. Dünya ne kadar? Ölene kadar. Ölüm ne zaman? Her an. Ne kadar boş. Ahiret ne kadar? Sonsuz. Neyle yaşanacak orada? Hasene. Ne kadar hasene lazım? Sonsuz hayat hep haseneyle. Makamlar haseneyle, dereceler haseneyle, cennetteki mertebelerin tümü hasenatına göre. Burada da böyle bir hasene var. Okuyacağın 3 satır. Bir dakika tutmuyor. Kaç dakika tuttu? Saat tuttu. Bismillahirrahmanirrahim. Allâhümme innî ügaddimü ileyke beyne yedey külli nefesin ve lemhatin ve tarfetin yadrifü bihâ ehlüs-semâvâti ve ehlül ardı ve külli şey'in hüve fî ı'lmike kâ'inün ev gad kâne ügaddimü ileyke beyne yedey zâlike küllih. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okursan o kadar Fatiha. Ayetel Kürsi okursan o kadar Ayetel Kürsi. Bir dakika tuttu mu? Ne kadar zarardasınız siz ya. Ben de sanki kabul olmuşum gibi, çok kârdaymışım gibi konuşuyorum. Benim de ne olduğum belli değil yani. Ama ben sizin zararınızı istemiyorum. Şunları yazarken Allah şahit, gece gündüz saatlerinde uykularımı terk ederek siz amel edin diye yazıyorum. Ahirete zengin çıkın diye yazıyorum. Sizin zenginliğiniz bana yarar. Belki biriniz şefaat edersiniz, belki biriniz bir sevap verirsiniz, belki biriniz şu adamdan bir şey öğrendik dersiniz, belki biriniz beni kurtarırsınız. Ben o niyetle yazıyorum. Ben kazandım diye yazmıyorum haşa. Ama yazık oluyor, ben bu kadar kitap yazıyorum. Okunmuyor. Ben üzülüyorum. Bu bir haktır. İlim bir haktır. Amel edin kardeşim. Şimdi bunu niye söyledim? Ey Ahmet, ben sana göklerin yerlerin anahtarını verdim. Özel tehlil.
O hangisiydi? Bu duayı okuyup da peşine okursan esas. Biz ne dedik ona? Buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Bir tevhid okuduk. Ne kadar okuduk? Kıyamet, Adem babamızdan bugüne kadar zikretseydi bir adam, Adem babamızdan bugüne kadar la ilahe illallah deseydi bir adam, ömrü yetişip, şu anda biz ondan eftaliz. Bir kelimeyle. Neden? Çünkü dedik ki ne kadar la ilahe illallah diyorum ya Rabbi, her an ve her nefes Allah'ın ilminin kuşattıkları sayısınca. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadarkinin nefesinin sayısı biter ama Allah'ın ilminin kuşattıkları bitmez. Bu bir şifredir. Bu İdrisiye tarikının virtlerinden. Çok büyük. Ama bir de bunun başına deminki duayı okuduktan sonra bu la ilahe illallah dersen Allah! Dedim sana motorlar yanar. Şimdi ey Ahmet dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyanıkken görüşüyordu. Ey Ahmet! Hazentü aleke ya Ahmet! Bu kelime-i tevhidin özel zikrini sana sakladım. Ma sebekake ile ahadun allime ashabek liyesbikune biyel evail. Senden önce kimseye bu zikrini, bu ilerisini öğretmedim. Bunu sen kendi adamlarına öğret, öncekileri geçsinler. Hadi bakalım şimdi bir imkan daha doğdu mu? Doğdu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bize kim talim etti? Buradan okuyun. 105. sayfada dedim size. Medine'de bulunan Muhammed Zekeriya Hazretleri, büyük veli, vefat eden Efendi Hazretlerimizin dostu. O da kutuplardan bir zat idi. Arif Coşkun Hoca ile gittik. Ziyaret ettik. Burada yazdım onu. Bir gece yine ziyarete. Ben öyle bir şeyler istemek bilmezdim. Arif Hoca uyanık adam. Dedi ki işte efendi dedim, mübarek dedi, bize bir zikir öğret, bize icazet ver, zikir icazet ver. Ben de durduk öyle. Dedi size şunu öğreteyim dedi. Ben dedi bir kere dedi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ravza'nın içini gördüm dedi. Zekeriya Efendi büyük veliydi, herkes biliyor onu. Ravza'nın içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem perdenin arkasında dedi. Kabri şerif perdenin arkasında. 3 tane peçeli veli var dedi. Yüzleri peçeli. Orada huzurunda oturtmuş onlar dedi. Ben de oradan seyrediyorum. 3 velinin içerisinden, kabri şeriften yani Ravza'dan nida geldi. Hâzâ Seyyid Alevi. 3 kere ses geldi dedi. Bu Seyyid Alevi'dir diye. Ben de o zaman Seyyid Alevi kim? Seyyid Alevi bu vefat eden Seyyid Muhammed Alevi vardı ya. Buraya gelen yani eskiden tabi buraya nasip olmadı da İsmailağa'da işte o külliyeye gelmişti. Külliyede falan. Muhammed Alevi Hazretleri'nin babası. Biz onu tanımadık. O da çok büyük veli.
Zekeriya Efendi dedi ki Resulullah Efendimiz hâzâ seyyid Alevi diye 3 kere kabirden ses geldi. Ben de dedi o arada bekledim ki bu zat gelirse Medine'ye bakalım ne yapacağız. Baktım dedi Eshab-ı Soffe'nin orada oturuyor. Ziyarete gelmiş. Gittim yapıştım dedi. Dedim efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizi işaret etti kabri şeriften. Benim sizde emanetim olması lazım. Bana bir şey öğretmeniz gerekiyor. Dedim. O da dedi ki sana İdrisiye zikrini öğreteyim. Sana buna icazet vereyim. Nedir dedi? İşte la ilahe illallah. O da öyle yapardı. La ilahe illallah. Fe'alemennehu da mesela buluyor. La ilahe illallah diyorsun diyorsun. 10 kere dedin, 50 kere dedin, kaç kere dedin. Sonunda ne diyeceksin? Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Bundan size icazet vereyim dedi. Resulullah Efendimiz onu bana işaret etti dedi. Kendim gördüm dedi. Sonra o da bana bunu söyledi dedi. Ben de size icazet vereyim dedi. O sonra 3 kere şöyle var. Mübarek zaten başı dizine değerdi. Lastik gibiydi. Öyle yemez içmez evliya Allah. Böyle Allah, Allah, Allah derdi ama o öyle derken zaten sen de kalpten gideceksin yani. Başını hem kalbine vurdururdu ama o 3 kere lafzayı celali söylerdi. Böyle bir ses dersin ki gayipten, lahuttan ses geliyor yani. Zekeriya Efendi Hazretleri. Büyük zat. Bacağı kırıldı 90 yaşında ya. Dedi ki Resulullah mucizesi var, çörek otu her derde devadır. Doktora moktora gitmem. Ya kırık ya kırık. Hastaneye doktor hiçbir şeye gitmeyi kabul etmedi ya. Sırf çörek otuyla tedavi oldu, yeniden ayağa kalktı. Ya çok kuvvetli bir iman sahibi, büyük evliya Allah. Burada yazdım. İnşallah o mübareğin bereketiyle bu zikirden icazet vermiş oluyorum. Size de. Nasip olsun size. Ama şartlarımı biliyorsunuz. 5 vakit namazın farzını kılmayan adama bu zikirlerden benim iznim yok. Çünkü veremem, yetkili değilim yani. 5 vakit namaz kılınacak. Ondan sonra 3 virt. Ey Ahmet, göklerin yerlerin anahtarlarını